1. 1 yapacağız şimdi seninle birlikte. 1. 1. 1. 1. 1. Evet. Güzel. 2 yapalım Yusuf. 2. 2. Evet. Şu an ben sadece senin elini tutuyorum. Sen yapıyorsun şu an. 3 yapar mısın? 3. Çok güzel. Biraz daha bastırır mısın Yusuf? Biraz daha bastır. Evet. 3. Evet. Şimdi 4. 4. Aferin sana. Buraya bakıyoruz. 4. Aferin Yusuf'a. Kırmızı 1 5. Olmadı bu. Biraz bastır Yusuf. Evet. Aferin sana. Çak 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 çak. Süpersin. Şimdi altının üstünden geçmeni istiyorum Yusuf. 6. Süpersin. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi devam edelim. 6. 6. 6'yı göster bana Yusuf. Göster 6'yı. Evet. Aferin sana. 6. 6. Çok güzel. Ver bakayım. Güzel. 7. 7'nin üstünden geç. Güzel. Evet. Evet.